Aa, ne güzel ferah ferah, ne güzel ev ya.
Hah, anne.
Geldim.
Anne bu ne hal ya? Böyle mi gelinir?
Ne var kız halimde?
İğrenç giyinmişsin. Arzu teyzeciğim, tanıştırayım. Annem Yeşim.
Hoş bulduk.
Buyurun oturun.
Yoruldum vallahi. Oturalım bakalım. <laughs> Ne kadar misafirperver bir kaynanan varmış.
Sus anne, duyacak.
Ne ikram edeyim size, ne içersiniz?
Ha, e, vallahi ben e, e, laktozsuz e, light süte e, çubuk tarçınlı bir latte cappuccino alayım.
Hiçbir şey istemiyoruz Fatmacığım, çok sağ ol.
Misafir diye çağırdınız ama bir ikramınız bile yok.
Amanın. Şov başlıyor.
Ee, ne demişler? Misafir dediğin üç gün olur, dört gün olur, ev sahibinin <laughs> gönlü olur değil mi? <laughs> Ay sahi. Banu kaç gündür bu evde, herhalde haberiniz vardır, öyle değil mi?
Olmaz mı ayol? Kendi ellerimle gönderdim kızımı.
Ha yani hiç rahatsızlık duymuyorsunuz, ortada söz yok, nişan yokken yabancı bir evde kalmasın, öyle mi?
Ama Arzu teyze, Cengiz amca...
Sen sus Banu.
Yabancı ev mi canım burası? <laughs> Tanıdığımız, bildiğimiz yer.
Maşallah ne kadar da rahatsınız. Hısım değiliz, akraba değiliz.
Öyle de olacağız inşallah. Da siz niye rahatsız oldunuz böyle? Bu kız sizin gelininiz olacak.
Biz büyüklerimizden böyle öğrenmedik. Kız evi naz evidir. Eğer bir kız bir eve gelin gidecekse çiçekle çikolatayla gidilir, adabıyla istenir. Ama siz de maşallah dünden razıymışsınız kızınızı vermeye.
Arzu,
Cengiz, erken gelmişsin.
E, misafirimiz olduğunu söyleseydin daha da erken gelirdim. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, hoş buldum da ben de tam kalkıyordum Cengiz Bey.
Olur mu canım öyle şey? Buyurun.
Yok yok, ben kalkayım. Misafirliğe mi geldik, azar işitmeye mi geldik belli değil.
Olur mu canım öyle şey? Arzu değil mi?
Arzu Hanım da bize kız ailesi sahibi olma dersleri veriyordu. Dünden razıymışım kızımı vermeye. Sokakta buldum çünkü. Benim tek suçum size güvenip kızımı emanet etmek Cengiz Bey. Kızımın hatrına, Emre oğlumun hatrına bu işi bozmuyorum. Söylediklerinizi duymazdan geleceğim Arzu Hanım.
O zaman ben seni geçireyim anneciğim. Hadi.
Ne acelesi var kızım? Sen bana şu evi gezdir güzelce. Hem Cengiz Bey de böyle erkenden kalktım diye üzülmesin. Bahçeden başlayalım biz.
Sen ne dedin bu kadına? Ne yaptın?
Ne demişim? Az bile söyledim.
Sen benimle bir gelsene.
A T V YouTube kanalına abone oldunuz mu? Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.